Sadece mikrofon yeterli mi? Yayıncılık yaparken ses önemliyse, ön plandaysa ki ses her türlü ön planda olması gereken bir şey. Sadece mikrofon yeterli mi? Şimdi bazı arkadaşlar şöyle diyebiliyor işte. Biliyorsunuz ben HyperX Cloud Alpha ile yayıncılık yapıyorum. Bundan rahatsızım çünkü mikrofon araştırması yapıyorum aslında. Onu çarpıtmak istemiyorum. Ama baştan bir söyleyeyim. Onu sonra konuşuruz ama şu anda mevcut kullandığım mikrofon HyperX Cloud Alpha kulaklığının mikrofonu. Yenilikçi bir mikrofon. Kulak istiyor. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle diyebiliyor. İşte ben de HyperX Cloud Alpha aldım ama benim mikrofonumun ses kalitesi seninkisi gibi değil. Sen bize diyorsun ki HyperX Cloud Alpha ile yayıncılık yapıyorum ama aynı kulaklık bizde de var, aynı mikrofon bizde de var. Biz ses kaydı çıkış aldığımızda o şekilde performans görmüyoruz. Neden? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Hani sen bizi mi yiyorsun muhabbeti oluyor. Hayır, ben HyperX Cloud Alpha ile yayıncılık yapıyorum. Mikrofonda bu şekilde kullanıyorum ama bende bir farklı bir şey var. Onu açıklamam gerekiyor. Şimdi ben Asus'un Strix Raid Deluxe ses kartını kullanıyorum. Şimdi ben mikrofonu direkt bilgisayara takmıyorum. Ses kartına takıyorum. Yani ben kulaklığın mikrofon olan 3.5 mm jack girişine mikrofon bölümüne takıyorum. Kulaklık ses bölümünde front ses bölümüne takıyorum. Şimdi şöyle, ses kartının etkisi var mı? Bence var. Çünkü burada bir fark eğer hissediyorsanız, yani aynı kulaklığa sahipseniz, bu arada şunu da söyleyeyim. Cloud 2 gibi bir kulaklığın mikrofonunu kullanıyorsanız aynı mikrofon gibi duruyor ama hepsinin arasında performans farkı olabiliyor. Çünkü HyperX bazı şeyleri değiştirmeyi seviyor, yenilikçilik yapmayı da seviyor. Dolayısıyla hani Cloud 2'nin mikrofonuyla HyperX Cloud Alpha'nın mikrofonu aynı değil. Alpha daha sonradan çıktığı için daha premium bir ses kalitesine sahip bana göre, en azından tecrübeler o şekilde. Yani dolayısıyla hepsi aynı değil. Orada bir yanlış anlaşılma olmasın. Velhasıl konuya dönecek olursak, yani ses kartına bağladığınız zaman daha farklı bir ses duyuyorsunuz. Yani ses kartı mikrofonun kalitesini etki ediyor. Yani buradan da şu çıkarımı yapabiliriz aslında. Şu analizlerde çıkarımı şu şekilde yapabiliriz. Evet, mikrofon çok önemli ama mikrofonun kaynağı da önemli. Yani basit bir akıllı telefona ya da bir ses kartına, bilgisayarın standart bir anakartın kasanın oradan bağlanan standart bir mikrofon giriş jack yuvasına taktığınız zaman oradaki çıkıştan aldığınız ses kalitesiyle bir ses kartına takıp oradan aldığınız kalite aynı olmuyor. Ama şöyle de bir gerçek var. Ses kartlarının bilinen özellikleri, teknik özelliklerine baktığınız zaman bunların şöyle bir iddiası yok. Yani işte bunlar genelde içerisinde işte çok iyi bir ses alacağınızı söyler. Ses işlemcisinin şöyle olduğunu söyler. DAC olduğunu söyler. İşte şöyle bir bak performansın şu kadar yüksek olacağını ıvır zıvır her şeyi anlatırlar. Ama şuna çok değinmezler. Siz buraya mikrofonunuzu taktığınız zaman mikrofondan da bir şekilde çok iyi bir performans alacaksınız. Çünkü çıkış buradan olacağı için, kaynak buradan olacağı için, ses kartından geçeceği için ses iyileştirmesi de en iyi şekilde olacak. Bunu söylemezler ama bunun etkisi olduğunu söyleyeyim. Genelde herhalde talep görmediği için söylemiyorlar. Ama arka planda hani reklam pazarlama işte o şekilde reklamı aşağı diziyor ya, işte ses kartı şu kadar iyi, ses kartı bu kadar süper falan filan diye diziyor ama buna da dikkat etmeleri gerekiyor çünkü etkisi var.
Ben çünkü aynı mikrofonu akıllı telefonumdan kayıt aldığımda mikrofonun kalitesi düşüyor. Ses kartından aldığımda daha yüksek. Standart bir anakarttan aldığım zaman daha düşük. Da söyleyeyim. Tabii şimdi bunu test edersiniz. Hepsinde aynı gibi gelebilir size ama orada şöyle bir şey var. Sizin kullandığınız kaynak, yani sizin hoparlörünüz, ses kartınız zaten kötü. Bilgisayarınızda zaten ses kartı bile yok. Dolayısıyla nereden çıkış alırsanız alın hepsi size aynı gibi geliyor olabilir. Mesele bu değil elbette. Ben kalite farkından bahsediyorum. Ben ses kartı da kullandığım için farkları anlayabiliyorum. Bütün bir sesin bir bütün olarak yapısının farkını anlayabiliyorum. Dolayısıyla en iyisinin ses kartında olduğunu söyleyeyim. Kullandığım ses kartının böyle bir iddiası olmamasına rağmen. Bunun altını çize çize söylüyorum. Yani benim kullandığım ses kartının işte mikrofonunu buraya tak, en süper sesi buradan alacaksın. İşte burada çok güzel bir işlenecek. Kayıt buradan, çıkış buradan alınacağı için, işleme de buradan yapılacağı için, çok güzel bir ses buradan geçtiği için çok güzel bir performans alacaksın. Hayır, böyle bir iddiası yok bu adamların. Bu adamların böyle bir iddiası yok ama gerçekten ses kartının farkını hissettirdiğini söyleyeyim. Ki kaldı ki genel olarak baktığımız zaman ses kartlarının ses çıkışı almak, kayıt almak gibi bir özellikleri yok arkadaşlar. Şimdi özellikleri var dediğimiz gibi konuşuyoruz 2 saattir ama şöyle bir iddiaları yok hiçbir zaman. İşte ses kartının amacı enstrüman, işte bu alet, müzik aletleri, piyanosunu, gitarını kaydetmek. Hayır. İşte biz hep bunu deriz, işte amfi niye var, ses kartı niye var? Seslerin de çeşitleri var elbette. Yani bir şey kaydetmek istiyorsan ona özel, hani bütçene göre amatörsün, profesyonel, oradan yine de gayet güzel bir şekilde işe yarıyorlar. Çünkü zaten biz burada müzik aleti kaydetmiyoruz. Biz sadece sesimizi kaydediyoruz. Şu anda bu sesi de gayet güzel bir şekilde kaydettiğine inanıyorum ben. Yani hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı yok. Bu da iyi bir şey tabii ki de. Bunu kaydediyor ve bunu şu anda duyuyorsunuz zaten. Şu anda aslında hani performans testi yap. Zaten şu anda bir performans testi aslında benim konuşmam bile. Çünkü kulağımda HyperX Cloud Alpha var. Onun mikrofonu var elbette ağzımda. Nereye gidiyor? Ses kartına. Asus'un Strix Raid Deluxe ses kartı. Ve o Raid Deluxe üstünden ses oradan geçiyor ve ondan sonra bilgisayara kaydediliyor. Bu şekilde. Böyle ve performans sonuca baktığınız zaman gayet güzel. Ve sonuç açık konuşmak gerekirse bir oyuncu kulaklığı bir kulaklık mikrofonuna göre çok muazzam bir sonucu olduğunu söylemek istiyorum. Bundan önce farklı tür, mesela Asus'un Echelon kulaklığı vardı, onun mikrofonu vardı. Rezalet bir ses kalitesi. İlk videolarımdan hatta amatördür onlar, çok amatördür. Lafın başına dönecek olursak sadece mikrofon yeterli mi? Kaynak da önemli mi? Bence kaynak da önemli. Zaten şeyi saymıyorum. İşte enstrüman bir şey kaydedecekseniz eğer, işte bu gitar kaydediyorum ben, işte ne bileyim piyanoyu kaydedeceğim, ben şunu kaydedeceğim falan. Zaten onlar başka ama işte bu Creative'in G6'sıdır, Asus'un Strix Raid Deluxe'ıdır. Bunların mikrofon jack yuvaları var elbette. Çok güzel bir şey bu. Ve ses buradan geçtiği için sesin kalitesinden de artış olduğunu söyleyeyim. Yani bir mikrofon aldım yeter mi? Hayır. Mesela görürsünüz yayıncılık yapan profesyonellere alıcısı vardır. Mikrofon 3,5 mm jack'tan adamın belindeki alıcı şeye gider. Oradan geçer ses, çünkü oradan alır. Neden? Çünkü o sadece mikrofon işi kurtarmıyor.
Ya bunda çok bir sınır yok ve o mikrofon sadece işi kurtarmıyor. Yani işte mikrofon aldım kurtuldum. Hayır, mikrofon kimi hani her zaman da buradan da şu çıkarımı yaparsınız. Her zaman her şeyin en iyisi işte daha doğrusu şöyle, her şeyin en pahalısı her zaman en iyisi demek değildir. Yani bir şey işte bakıyorsun hangisi daha pahalı, bu daha pahalı. O zaman en iyisi odur. Hayır. Yani bunu söyleyen bilmiyordur demek ki. İşte kullanım ihtiyacı. Sizin dikkat edeceğiniz şey bu. Yani kullanım ihtiyacınıza göre değişiyor. İhtiyaca göre şekillenecek bunlar. Neye ihtiyacınız varsa o en iyisidir. <laughs> Onu da söylemek istiyorum. Bu şekilde biraz konuştuk yine. Bu yayıncılıkla ilgili bir şeyler anlattık. Ses konusunda bir ihtiyacınız varsa böyle olabilir. Yani son dönemde peki oyuncu kulaklığıyla başlanır mı bu işe? Başlanır. Eğer böyle bir niyetiniz varsa oyuncu kulaklığıyla bu işe başlayın. Şey, daha doğrusu elinizdeki mikrofonla başlayın. Bir yürüyün bakalım. Yürümeden işte da emeklemeden yürümeye koşmaya çalışmayın. Bir emekleme aşaması vardır. Bir emeklersin, sonra yürümeye çalışırsın. Sonra yürürsün, sonra koşarsın, değil mi? Bunun bir sırayı bozmayacağız. Bu şekilde. Böyle düşünüyorum ben. Dediğim gibi siz de buna dikkat edin. Eğer bir hani bana mikrofon lazım ne diyorsun diye, dediğim gibi mikrofon istiyorsanız evet mikrofon işe yarıyor ama mikrofonun kaynağı da çok önemli. Ses kartına takıyorsun. Tabii ki de ses hastası olduğumuz için böyle çalışıyoruz. Tabii ki de mikrofonumuz da oraya takılı ve performansımızın farklı olduğunu da söylemem gerekiyor. Evet. Evet, konuştuk öyle işte. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum.